Her şeyi Tanrı yaptı. Korkularımız çok, endişelerimiz çok. Ama yeter ki o korkular, o endişeler olduğu sırada pes etme, Tanrı'nın sesini duymaya çalış. Ve Tanrı'dan duyacağımız söz, korkma, seni seviyorum. Korkma, ben buradayım. Hayalet değilim. Ben başkalarının düşündüğü gibi sizi duymayan, sizinle ilgilenmeyen bir Tanrı değilim. Biliyorum sıkıntını. Korkma, ben buradayım. Tanrı o zaman bütün korkuları siler. Derin düşünmek lazım. Öğrencilerin korkusu neydi? Karanlık oldu, fırtına çıktı, su üzerlerine üzerlerine geliyor. Artık kürek bile çekemiyor, su tekneden içeri giriyor. Suyun içerisine girip boğulacaklardı. Ama neyi gördünüz? Su İsa'nın ayağının altında. O seni boğacağını düşündüğün su İsa'nın ayağının altında. O kadar güçlü. Rab. Belki hayatlarımızda bir sürü korkularımız var. Ama belki ekonomik sıkıntıların var. Tanrı zengindir. Belki hastalığın var. Tanrı her şeyi Tanrı yaptı. Korkularımız çok, endişelerimiz çok. Ama yeter ki o korkular, o endişeler olduğu sırada pes etme, Tanrı'nın sesini duymaya çalış. Ve Tanrı'dan duyacağımız söz, korkma, seni seviyorum. Korkma, ben buradayım. Hayalet değilim. Ben başkalarının düşündüğü gibi sizi duymayan, sizinle